Neden uyanmak diyoruz esasında? Uyuyor musunuz ki zaten? Hadi herkes uyanık değil mi arkadaşlar? Peki ne demek acaba uyanmak, wake up acaba? Gerçek anlamda. Hepimiz esasında sadece ve sadece akşam yattığımızda uyuduğumuzu düşünüyoruz. Ama gerçekte öyle mi acaba? Mesela şu anda, şimdi beni dinlerken gerçekten canlı mıyız acaba? Ya da yaşarken, çalışırken, koşarken, giderken, gelirken, okurken gerçekten canlı mıyız acaba? Gerçekten her şeyin tam olarak farkında mıyız? Eğer insanı beyni yönetiyorsa, yani sizleri eğer beyniniz yönetiyorsa hiçbir zaman için ama hiçbir zaman için uyanmanız mümkün değil. Eğer insanı beyni yönetiyorsa hiçbir zaman için gerçek anlamda başarılı olmanız mümkün değil. Eğer insanı beyni yönetiyorsa gerçek anlamda huzuru bulmanız, bütünlüğü bulmanız, içinizde müthiş derecede coşkuyu bulmanız imkansız. Acaba neden? Çünkü insan beyni o kadar enteresan bir varlık ki devamlı bir etki altında. Şu an beni dinliyorsunuz, başka bir etkiye giriyorsunuz, bir şey düşünüyorsunuz, geçmişten geleceğe kadar onun etkisine giriyorsunuz. Devamlı etki altında. O zaman insan düşünmesi gerekir. Eğer insan zihni devamlı etki altındaysa o zaman gerçekten uyanık mıdır? Mesela şu anda bir etki altında mısınız? Kesinlikle etki altındasınız. O zaman uyanık mısınız? Hayır değilsiniz. Sizi ben başka bir noktaya götürebilirim. Belki de birazdan sizi inanılmaz motive edebilirim. Ama belki de birazdan sizi son derece mutsuz edebilirim. O zaman insan sorması gerekir. Benim sorumluluğum nedir acaba? Bir insanın sorumluluğu nedir? Bence çok önemli yani. Bir insanın sorumluluğu nedir gerçekten? Farkında olmasıdır kesinlikle. O zaman neyin farkında olması gerekir? İnsanoğlu inanılmaz bir beyne sahip, bedene sahip, bilgiye sahip, teknolojiye sahip. Peki eğer farkında değilseniz acaba ne olur? Mesela hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. Hepimiz film seyrediyoruz. Bir düşünün şimdi mesela. Eve gittiniz. Dediniz ki hadi bir film seyredelim. Ya ne seyredelim şöyle? Güzel bir korku filmi seyredelim. Koydunuz filmi, korku filmini. Korku filmini koyan kim? Ben. Farkında mıyım koyduğumun? Evet. Ve korku filmini koyuyoruz, beraberce seyretmeye başlıyoruz. Aradan zaman geçmeye başlıyor. Yavaş yavaş korkuyoruz, geçiniyoruz, bilmem ne yapıyoruz, heyecanlanıyoruz. Sonra film bitiyor. O saatten sonra ne oluyor? Bilmiyorum başınıza geldi mi? Ya içeriden bir ses duydum galiba. Ya Ahmet sen bir bana bir su getirsene. Ya niye sen kendini almıyorsun? Şimdi bak olaya bak yani. Yavaş yavaş korkmaya başlıyorsun. Gidiyorsun yatak odana. Yatıyorsun ama bir tedirginlik var. Acaba bir şey olacak mı? Bakın enteresan. Onun bir film olduğunu biliyorsunuz. Seyreden sizsiniz. Fakat onun etkisi halen devam ediyor. Eğer o film korku filmi değil de komedi filmi olsaydı ne olurdu?
O zaman böyle bir şey olmayacaktı. O zaman bir şeyi fark ediyorsunuz ki insan zihni devamlı bir etki altında kalıyor. Etki altında kaldığı sürece neyin etkisindeyseniz esasında yaşamınız o yönde gidiyor. Şimdi bir şey daha fark edin ki demek ki esasında seyrettiğiniz, gördüğünüz, dinlediğiniz etkisinde kalıyorsunuz. Peki hiçbir şey seyretmediniz. Boş boş oturuyoruz şu anda şimdi burada. Acaba herhangi bir şeyin etkisinde misiniz? Ha? Neyin etkisindesiniz? Neyin? No, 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 ben de yokum. Evinizdesiniz, bomboş oturuyorsunuz, hiçbir şey yok. Kimse yok etrafınızda. Herhangi bir şeyin etkisinde misiniz? Düşüncenizin etkisindesiniz. Geçmiş, gelecek birçok şeyi düşünüyorsunuz değil mi? O zaman bir şey var ki, demek ki ben devamlı bir etki altında kalıyorum. Devamlı bir şeyin etkisinin altındaysam esasında farkında olmadan bir rüyanın içindeyim. Buraya kadar okey misiniz? Tamam mı? O zaman peki uyanmak ne demek? Peki beynin kontrolünü etkinize alabilmeniz için ne gerekir? No, kontrol ederseniz müthiş bir kavgaya girersiniz. Farkında olmanız gerekir esasında. Şimdi o zaman bir şey daha söylemek istiyorum. Şu anda düşüncelerinizin ve her şeyin farkında mısınız? Ha? Bence olabilirsiniz esasında. O zaman bir daha sormak istiyorum. Gerçekten insanın sorumluluğu nedir? O zaman bir şey daha sormak istiyorum. Gerçek zenginliğiniz nedir? Müthiş bir alete sahipsiniz, beyin diye. Müthiş bir organa sahipsiniz. Fakat eğer o organı kullanmıyorsanız o zaman zengin olamazsınız ki. Demek ki bir şey fark etmemiz gerekir ki esasında organ çok iyi, beyin çok iyi, zihin çok iyi. Fakat eğer etki altındaysa, onu ne etkilediyse onun etkisine girdiğine göre esasında zenginliğiniz artık size ait değildir. Kim etkilediyse, onu kim kullanıyorsa ona aittir. O zaman insan ömür boyu fakir kalır. O zaman insan aynı biçimde uykuda kalır. O zaman bir şey fark ediyorsunuz ki kazanmak ne demektir? Ha? Kazanmak nedir o zaman? Bravo! İnsan esasında kendisini kazanması gerekir. Kendin dediğiniz nedir esasında? Bir düşüncedir, zihindir, fikirdir. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman bir şeyi fark ediyorsunuz ki gerçekten önemli olan nokta kendinizi kazanmanızdır. Kendinizi kazanmanız demek bir farkındalıktır. Neyin farkındasınız? Zenginliğinizin farkındasınızdır. Eğer fark ederseniz o zaman sahip çıkarsınız. Bütün olay onunla ilgili.